Lan saat.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Yazkacı. Hepinize merhabalarımı sunuyorum.
Annemler evde değil.
Ee, az önce çektiğimiz videodan sonra e, tekrar bir video başlattık. Ee, bir üç dakika falan oldu.
Ya söylesene.
Messi!
Dijvar bağırma. Çık bir çık bir çık bir lan.
Ahmet. Niye benim sesim hiç gelmiyor?
Ee, senin sesin de geliyor. Sen Skype'ı açsan senin sesin de gelir.
Ama diyorsun hoş gelmez.
Ah.
Hayır hayır. Skype'ı aç, senin de ki, seninki de hoş gelir.
Açayım şimdi.
A- ama şimdi hoş gelmez. Dijvar sesim geliyor mu?
Evet.
Güzel mi?
Evet.
Şş, hele. Şivara söyle, Emir diyor gel pis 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 gel.
Dur bir dur bir dur bir dur bir. Bir şey yapacağım. Hah böyle iyi.
Ayakta kalmak daha iyi.
Allah! Yanlışlıkla aldı beni ha.
Yeah.
Ee,
Hadi hadi alalım alalım. Ah.
aha bu gezegen bölümü.
Hoştur.
Hoş biraz. Bu arada bu arada Dijvar telefonun numarasını ezbere bilmediğinden dolayı annesinin telefonundan bakması gerekiyor ve annesinin telefon annesi de yanında değil. <laughs> O yüzden biraz bekleyeceğiz. Yani bugün olmayacak. Bugün öyle bir şey olur mu Dijvar? Verebilir misin bugün?
Olur da geç.
Annen ikide mi gelecek? Bir de bakıyoruz annen gelmiyormuş. Ben, ben seni kanaldan atarım, annenle gelir şikayette de bulunurum.
Parayla telefonla evlen.
Emir yakala beni yakalayabilirsen.
Var ya ben şu anda e, hoparlörü açtım ve daha böyle çok yaklaştım.
<laughs>
E, Dijvar'ın sesi çok az geliyor çünkü. Emin'inki zaten sıfır geliyor. Sıfır kalite. Sıfır kalite. Sıfır sıfır kalite.
Salak olma.
Bak Emir.
Ne?
Seni kanaldan atarım.
Tamam.
Uhu.
Artı sana bir şey daha yaparım ama düşünüyorum şu an. <laughs>
Ya bir de şansa bak ha.
Oğlum mi batıyorum olmuyor.
Öyle, öyle bile, öyle bile.
<laughs> Hadi hadi.
Smaç bastım.
Yanlış yaptı ya.
<laughs> Gördün mü smacımı?
<laughs> Gördüm.
Ama en doğruyu söyle, benimki güzel değil miydi?
Sıra şimdi ben de sana yapacağım. Ah olmadı.
Şş, diyorum ki saklambaç.
Aynen.
Saklamaça gir.
Hatta futbol önce futbol.
Futbol güzeldi.
Saklambaç.
Fut, saklambaç, saklambaç. <laughs>
Üçümüz arasında olsa.
Allah belanı versin.
Allah Allah Allah.
Seni kurtardım.
Gel lan. Gel gel. Adamsan gel hadi.
Şerefsiz.
<laughs> Ne mi battım? Aa! Uli uli. Aa!
Aa buldum. Vallahi bir tuşu varmış.
Ne?
Bir kez daha deneyeceğim.
Yemin et. Dur bir Enes dursana. Dur.
Enes kim?
Sen dur, sen bir dur bir.
Vallahi el bitti.
Bakın bakın vampir olduğunda İnşallah inşallah ben vampir olurum. Peyniri de ben aldım. Allah'ım lütfen beni ım, vampir yap.
Hadi ben de aldım. Allah'ım ne olur ben olmayayım.
Ben de adamdan adaletli olalım.
Ben değilim. Ha vallahi.
Ben ben ben.
Ahmet dur, ben duruyorum. Dur dur. Bak alakası yok.
O değilmiş. Babam geldi.
Hmm. Abi.
Aman.
<laughs> Diyeceğim kafayı yedim ya.
Hmm. <laughs> Ahmet.
Ha.
Ondan, ondan geriye say. Ulan soytarı.
on, dokuz, sekiz, o bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on beş, on beş, yirmi, yirmi. on bir.
Soytarı.
Ne dedi? Ne dedi?
Ben sana özel ceza vereceğim.
Nurettin amca. Ben en iyisi kulaklığı alayım arkadaşlar. Dur bir. Nurettin amca bir şey deme.
Zamanlama nasıl?
Nurettin amca şimdi söyleyebilirsin.
Ulan soytarı.
Şu anda biraz Dijvar'ın sesi gelmeyecek ama.
Ahmet.
Nurettin amca.
Ben söyledim.
Ne kapı çalması oğlum?
Babam gitti.
Emir gel gel.
Emir niye gitti? Emir niye gitti?
Emir. Baban gitti mi Dijvar?
Evet.
Ha?
Evet.
Dijvar.
Efendim?
Ha Dijvar.
He.
Dijvar da gitti.
Lan ben buradayım.
Ha Dijvar sesin geldi. Şükürler olsun. Dijvar.
Ne?
Tamam. Baban gitti mi?
Evet.
Tamam. Videoyu tekrar başladı.
Eğer son iki dakikada bir gol atmazlarsa maç uzatmaya gidecek. sıfır sıfır.
Valla. Maç sıfır sıfır son iki dakikada arkadaşlar, gol atılmazsa uzatmalara gidecek.
Son altı beş saniye.
Uzat. Ee, artı iki geldi.
Hadi gel oynaya, oynamaya başlayın.
Maç bitti.
<gasps>
Bitmedi, uzatmaya gitti.
Dijvar hadi. Oynuyor musun? But first lamacını selfie.
Smaç bas, smaç bas. Oho.
Çocuk uçtu geberdi ki. Aa, beyler benim tekrar böyle oynamam lazım.
Gören de diyecek seni görüyorlar.
Bak diş var. Bak.
Ahmet senden öcümü alacağım, gel.
<laughs>
Ya son anda kurtuldu ha. Son an şansı.
Bu arada bu bunda
Oyun durdu. Ben son anda kurtuldum. Evet. Birinci.
ayı gibi hoparlöre yapıştım şu an diş var. Sırf senin sesin gelsin diye.
Gelmiyor mu?
Geliyor da videoda daha az gelecek.
Videoda videoda. Ee, sırf senin sesin gelmesi için. Bak. Senin sesin gelmesi için. Kafamızı, kolumuzu, popomuzu.
<laughs> Birbirine katıyoruz.
<laughs> Üstüne biraz da tuz.
<laughs> Ketçap, mayonez.
Renk sosu unutma.
Rain sos, acı sos.
Barbekü sos, hardal sos, sarımsaklı mayonez.
O neymiş lan? <laughs>
Sen benim sesimi nereden duyuyorsun?
Duyuyorum.
Ahmet işte geliyorum ha.
Geliyor mu? Ama şey e, geliyor ama video.
<laughs>
Bir bak bak he.
<laughs> Ben çocuğa smaç basacaktım tam.
Sen o smacın nah basarsın.
Hadi gel ha. Gel dizi var gel.
Smacın gitti ya boşa.
Hayır.
Aa!
<laughs>
<laughs>
Var ya özür dilerim çünkü ben Dijvar'ı oraya smaç basmak istersen at, isterken attım. Dijvar'ın klavye seslerini ben duyuyorum. İnşallah videoda çıkar. Çünkü ayı gibi basıyor. Şu anda basmayı bıraktı bilerek. Aa ben de vampir oldum yanlışlıkla. Dijvar'cığım. Ha Dijvar'cığım. Dijvar. Dijvar.
Skype'ı kapandı.
Eminsin? Aa.
Evet.
Dijvar'cığım çıkmış.
Hayır, oyundan çıkmamış.
Niye çıkıyorsun?
Niye çıkıyorsun?
Sen çıkıyorsun.
Sen çıkıyorsun.
Hem sen çıktın.
Sen çıktın. Niye açmıyorsun iki saattir elini?
Oğlum ben rahatsız etmeyeni geri getirdim. Siz, sizin çağrıları duyamam ya da mesajlarınızı duyamam ama görebilirim. Ben öyle bir çocuğum.
Doğru, ben de siz eskiden aradığınızda ben de diyordum niye beni aramıyorsunuz, meğer şeye vermiş.
Tam buna içten geçebiliyoruz.
Emir sen hiç Skype'a giriyor musun ya? Ha?
Ben
Aha.
Üç, iki, bir.
Ben neyim? Ben neyim?
Ulan soytarı.
Ya. <laughs>
Lan köpek herif.
Kula.
Ulan sen yatmasını bilmez misin lan?
Bilirim.
He?
Dün yattım.
Ulan, ulan namussuz. Gece, gündüz, sabah.
akşam.
Tuvalet saatinde bile bilgisayardasın lan.
Ne? Ya. <laughs> Şu anda hoparlörün sesini biraz kıstım ve mikrofonu tamamen bana yönelttim.
Sen tuvalet saatini bile bilgisayarda geçiriyorsun.
Yo he he.
Kim bilir o bir milyon lirasına satılan e, teneke tuvaletler vardır. Onu soytarı. Plastik tuvalet, tuvaletler. Hazır.
E olmuyor ya.
Poşetlere mi kullanıyorsun?
Olmuştu. <laughs> Benim onlara gereğim yok. Ben tuvaletime gidiyorum Allah'a şükür.
Aha, on yılda bir.
Hadi görüşürüz Nurettin amca.
Kimdir o vampir?
Ahmet.
Ha.
Ahmet.
Ha. Evet şimdi tekrardan Dijvar'dayız. Ha on dak on dakika olmuş lan, Allah kahretsin.